BayKripto kanalından hepinize tekrardan merhaba dostlarım. Bugün size başka bir swap borsası olan KoinSwap'ten bahsedeceğim. Fakat videoya geçmeden önce dostlarım, aşağıya açıklama kısmına bıraktığım linklerden Telegram duyuru ve Telegram chat kanalımıza katılabilir. Sorularınızı oradan sorabilirsiniz. E, admin arkadaşlarımız ve ben sizin sorularınızı elimizden geldiğince cevaplamaya çalışacağız. Aynı zamanda videolarımı buraya atmadan önce airdropları ve diğer paylaşımları Telegram duyuru kanalımdan paylaşıyorum. O yüzden açıklama kısmına bıraktığım linkten hem chat hem de Telegram duyuru kanalıma katılmayı unutmayın. Dostlarım, şimdi videomuza geçelim. Videomuz bir swap borsası ile ilgili ve borsamızın ismi KoinSwap. KoinSwap borsası şu an bir airdrop yapıyor. I C O tarihi ise yirmi sekiz gün sonra dostlar. Şuradan sizle white paper'ını incelediğimizde hemen şöyle alta inelim ve yol haritasına bakalım. Bakın, June iki bin yirmi ikide airdrop'ta airdrop'un yapılacağından bahsetmiş. Ee, I C O round başlangıcının da on altı Ağustos, e, bitişinin de on beş e, Eylül'de olacağından bahsetmiş arkadaşlar. E, sonra ürünün Launchpad'inin e, aralığın yirmi ikisinde ve N F T Market e, Place'inin de Mart iki bin yirmi üçte olacağını, Haziran iki bin yirmi üçte de KoinSwap Metaverse dünyasının artık oluşacağından bahsetmişler. Peki I C O ücretleri, fiyatları neler? Hemen onlara da bakalım, geçelim dostlar. Şöyle aşağıya inelim. Bakın, round bir yüzde on beşi, yani tokenlerin şu an e, I C O roundunda yüzde on beşinin değeri sıfır nokta sıfır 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 beşten ön satışa sunulacak dostlar. Daha sonra ne olacak? Round ikide yani tokenlerin yüzde yirmisi sıfır nokta sıfır sıfır bir dolardan e, işleme sunulacak. Bakın, public diyor. Public'te de arkadaşlar e, yüzde otuz token, e, tokenlerin yüzde otuzu sıfır nokta sıfır sıfır ikiden gittikçe görüyorsunuz. Round dört ve round beşte de iki katı, iki katı şeklinde artış gösterecek. Yani siz bunu şu an airdrop'tan alsanız ve round beşte satmış olsanız bile her türlü kârdasınız dostlar. Zaten airdrop her türlü kârdasınız. Şu an size önerim kendi referansınızı kasmanız ve arkadaşlarınızla bu projeyi paylaşmanız. WixSwap gibi güvendiğim projelerden biri. Bu arada WixSwap'i de e, hemen yukarıda kartlarda paylaşacağım. Yapmayan arkadaşlarımız varsa hemen ben şimdi buradan e, nasıl e, referans linkimi paylaşırım ve nasıl referans kasarım onu göstereceğim dostlarım. Bakın, şurada hemen referral link kısmı var. Buna basıyorsunuz ve kopyalıyorsunuz, arkadaşınıza atıyorsunuz. Ben şimdi buna basayım, kayıt ekranına gelelim. Nasıl kayıt olacağımızı gösterelim hemen.
Bakın dostlarım, şimdi kayıt ekranı geldi. Ne girmemizi istiyor? Bir isim, bir soy isim, e-mail, e-mail onayı. Ee, başka da hiçbir şeye gerek yok. Siz buraya e-mailinizi girdiğinizde create account diyecek. Sonra e, büyük ihtimalle approve diyecek. Onayla diyecek e, e-mailinizi ve buradan create account'tan sonra hesabınıza giriş yapacak. Hesabınıza giriş yaptığınızda da aynı bu şekil e, dashboard'a varacaksınız dostlar. Bakın şimdi hemen aşağıya inelim. Referanslarımızdan ne kadar kazanıyoruz? Hemen şunu göstereyim. Bakın mesela benim şu an arkadaşlarımdan yaptığım on beş referansım varmış ve bunlardan toplamda dört yüzerden altı bin adet kazanmışım. Benim referanslarımın referansı da yedi tane olduğundan onlardan da iki yüzer adet gelmiş. Eğer benim referansımın referansının referansından da eğer, e, kullanıcı gelirse kullanıcı başına iki yüz. Bu şekilde kademeli şekilde, e, token leveli, e, düşüş, düşüş şeklinde size geliyor ve bu kademeli düşüşe göre size token hediye ediyor dostlar. Dediğim gibi ikonu startı yirmi sekiz gün sonra. E, şu an yapmanız için hani hiçbir yapmamanız için hiçbir, e, önünüzde engel yok. Yapın ve bir an önce elinize bu tokenleri geçirin ki sizler de swapleyebileceğiniz veya satabileceğiniz zaman kâra geçin dostlar. Videomuz bu kadar dostlar. Videoyu bitirmeden önce tekrardan, e, size bas-, başta söylediğim gibi Telegram kanalımıza katılın ki sizlerin sorularını cevaplayalım. Bana burada soru soruyorsunuz. Mesela diyorsunuz ki ödeme kanıtı gelmedi. Ben bunları zaten Telegram kanalımda da paylaşıyorum. Bu Telegram kanalının amacı, kuruluş amacı aslında bu. Bir video çektiğimiz zaman herhangi bir ödeme katı, kanıtı olduğunda, herhangi bir gelişme olduğunda buralardan haberdar etmek arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bu anlattıklarımın hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı, eee, ve bir de yorum yapmayı unutmayın dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.